Yamuk yapma. Evet, güzel.
Ya yamuk.
Bak güzel oluyor. Yamuk yapma, düz yap benim gibi. Yamuk yapma anneciğim, düz yap. Düz tut kağıdı, şimdi yap.
Tam düz yapayım.
Ya şöyle, şöyle. Heh.
Olmadı, olmadı.
Ay.
Beyu.
Şimdi bu ödevin. Neymiş bu? 4 tane olanları boya diyor.
4.
4 rakamını öğrendiniz değil mi?
Bu mu?
Evet.
Tamam bilirim abi. Bak bu.
Tamam. 4 tane olanları boya diyor. Burada kaç tane şey var? Balık var. Say bakayım. Burayı say, balıkları say.
1, 2, 3, 4.
He. Neymiş? 4 tane olanları boya diyor. Şimdi 4 tane balık olduğu için bunu 4 tanesini böyle boyayacağız balıkları. Dur, düzgün boyayalım. Hı.
Boyamıyor.
Bakayım bir ucuna onu. Ha, ucunu açmak lazım. Bak böyle yapıyorsun. Hı. Sonra bak ağız, böyle ağzını boyuyoruz içini. Hı. Sonra gözlerini. Hı. Bak şimdi bekle.
Önce burasını boyayacağız mı? Ha?
Evet. Böyle boyuyoruz.
Değdireceğiz mi ağzını falan?
Hayır, ağzını başka renk yapacağız. Pembe yapacağız ağzını. Heh.
Çok yap.
Bak ben nasıl boyamışım. Bak gördün mü?
Ben de öyle boyayayım.
Dur bekle, bir ağzını boyayalım pembeye. Hı. Ağzı.
Kulaklarını yapalım. Yapayım mı?
Hı.
Kulaklarını.
Hadi şunu güzelce boya bakayım dışını. Gözlerinde yeşil.
Hani bak dur bir döndür.
Heh, bas. Çok bastırma.
Böyle mi?
Hı hı.
Açacağım nerede? Açacağım.
Anne, ben sana bir tane vermiştim ya.
Hadi sen boya boya.
Ben sana bir tane vermiştim ya, o nerede? He? Ablamınki. O mu?
Hadi gel.
Tamam. Birlikte dursak barbarlar.
Heh. Geç buraya. Şş. Buraya gel.
Birlikte dursak gelirdik. Gelirdi durak.
Bak. Boyuyoruz.
Aa, dökülüyor anne, dökülüyor.
Hı. Devam et sen de hadi.
İstersen arkana bakabilirsin. Bak.
Bak gözlerin böyle hepsini gözlerini yeşil yapacağız. Gözleri yeşil. Heh.
Sarı.
Tamam. Şimdi bunu şey yap. Sarı yap.
Bu.
Sarı sarı.
Sarı.
Ah, hardal sarısı.
Kaldır.
Bakayım ucuna. Tam boya.
Ben bol.
Boyar mısın balığın içine?
Bunun mu?
Boya işte. Hepsi boyanacak nasıl olsa.
Tamam.
Hadi.
Ne?
Hızlı ol.
Babacım çekmiyorum, video çekmiyorum ya. Elimde tutuyorum telefonu da şeye bakıyorum. Yazılara bakıyorum. Sen sanıyorsun video çekiyorum. Çekmiyorum ben.
Hadi.
Yani gizli gizli de çekmiyorum. Gizli kamera değil bu.
Hı.
Gazeteleri okuyorum.
<laughs> Şaka yapıyorum değil mi?